Baba neredesin?
<laughs> Buradayım.
Baba. Baba.
Halay edesin. Ay. Ay. Merhaba. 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 <laughs> Merhaba. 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 Merhaba.
Merhaba. Baba elinden öpsün, elinden öpsün. Oh, oh benim güzel kızım. Oh benim canımın içi. Sen dünya tatlısı mısın? Sen çok mu tatlısın? Sen bir tanecik Arya mısın? Sen benim her şeyim misin? Seni baba çok mu seviyor, çok mu seviyor? Sen çünkü çok mu tatlısın? Çünkü Arya çok tatlı. Arya çok tatlı çünkü. Arya uyumuş uyanmış. Uyumuş uyanmış. Uyumuş uyanmış. Uyumuş uyanmış. Uyumuş uyanmış. Arya bıdı bıdı yapsın Arya bıdı bıdı yapsın. Denizlere gidiyor Arya. Sularda yüzüyor. Balıklar Arya'yı görünce hepsi dans ediyor. Oradan bakıyormuş Ay dede. Arya demiş ki, dede sen ne yapıyorsun? O da demiş ki, ben dünyayı seyrediyorum. Arya da sarılmak istemiş dedeye. Ay dede çok tatlıymış. Kuşlar uçuyormuş, martılar uçuyormuş. Değil mi kızım? Denizde dalgalar bir o tarafa, bir o tarafa, bir o tarafa, bir o tarafa. Ondan sonra martılar böyle, martılar uçuyormuş. Arya da suyun içinde ne yapıyormuş? Bıdı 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 yapıyormuş suyun içinde. <laughs> Arya çok tatlı kız Arya, çok şeker kız Arya, denizlerin cici kızı. Sularda yüzermiş Arya, sularda yüzermiş Arya. Babası onu çok seviyormuş. Çünkü o bir taneymiş. O babasının her şeyiymiş. İyi mi? Acıktın mı? Mama yiyecek misin? Mama yiyecek misin? Mama yiyecek misin? Yanakları, yanakları.
Mama, hayır.
Ay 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 Av, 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 av. Av, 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 av. Ay, ne oldu? Geldin, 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 geldin mi? Geldin mi sen? Sen geldin mi? Baba sana masallar anlatsın mı? He? Çok güzel kitaplar var. Baba sana okusun mu masalları oradan?
Hayır.
Ha? O zaman kendinden mi anlatsın masalları?
Ay bu.
O bu mu anlatsın?
Aha.
Bir gün bir tane rüzgar varmış. Esiyormuş, esiyormuş, esiyormuş. Böyle nasıl esiyormuş biliyor musun? Uuu, uuu, uuu. Bazen de çok hızlı esiyormuş, böyle yapıyormuş. Ondan sonra yağmurlar yağıyormuş yukarıdan. Yağmurlar yağıyormuş, yağıyormuş. Arya hep yağmurlara bakıyormuş.
Biti biti.
Bıdı bıdı yapıyormuş Arya denizlerde. <laughs> Uuu, çi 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 çi. Ondan sonra o rüzgar esiyormuş öyle.
Ay biti. Aha.
Rüzgar esiyormuş.
Aha.
Güneş de yukarıdan böyle diyormuş ki Rüzgar sen niye böyle hiddetli esiyorsun diyormuş. Rüzgar da demiş ki çünkü ben demiş dalgaları Arya'ya doğru demiş dalgaları getirmek istiyorum demiş. Arya da demiş ki yağmurlar niye yağmıyor demiş, yağmurlar da yağsın. Rüzgar da demiş ki ama demiş ben eğer esersem demiş yağmurlar yağmaz ki demiş. Ben durduğum zaman demiş yağmurlar yağar demiş.
Bak.
Ondan sonra Arya da ne olmuş o eline?
Pam.
Arya'nın da eli denizde yüzerken bıdı bıdı yaparken balığın dişine takılmış. Sonra ne yapmış Arya? Dişlerini her gün fırçalıyormuş dişlerini. Her gün fırçalıyormuş. Fırt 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 fırçalıyormuş. Uyuyormuş. Nasıl uyuyormuş göstersin. Böyle uyuyormuş. Nasıl mamalar yiyormuş göstersin. Nasıl mamalar yiyormuş Arya? Nasıl mamalar yiyormuş? Ham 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 ham. Ay öyle. <laughs> Seni yerim ben seni. Piş piş piş. Piş piş. Piş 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 piş. Oyuncaklarla oynayalım mı? Çok güzel oyuncaklarımız var. Hamurumuz var bizim. Ondan sonra çok çok güzel.
Baba neredesin?
Baba saklandı. Arya yerde. Buradaymış Arya. Buradaymış Arya. Benim kızım buradaymış. Buradaymış. Buradaymış.
Geldim.
Babasının bir tanesi gelmiş. Babası da sarılsın böyle kızına uyusun. Sonra benim kızım uyuyormuş, uyuyormuş, uyuyormuş. <laughs> Uyumuş, uyanmış. Bak dur bir dakika, dur bir fotoğraf çekeyim böyle bak dur.
Nerede?